Hiç eski Roma'da yaşamın nasıl olduğunu merak ettin mi? Görkemli yapılarla dolu bir imparatorluk, düşüncenin seyrini değiştiren filozoflar ve bilinen dünyayı fetheden ordular. Ama gladyatörler ve imparatorlar dışında seni muhtemelen şaşırtacak bir şey var. Romalıların giysilerini nasıl temizlediği. Bugün giysilerimizi deterjanlarla, yumuşatıcılarla ve özel temizlik ürünleriyle yıkıyoruz. Modern çamaşırhaneler teknoloji ve sentetik ürünlerle dolu, ancak eski Roma'da işler çok farklıydı. Eski Romalıların temizlik kaynağı sabun değil, idrar mıydı? İnanılmaz geliyor, değil mi? Ancak idrarın temizlik maddesi olarak kullanılması, yaygın ve geniş çapta kabul edilen bir uygulamaydı. Bu videoda, Roma'da günlük yaşamın bu ilginç yönüne dalarak, Romalıların neden giysilerini yıkamak için idrar kullandığını ve bu sıvının bizim için o kadar garip olsa da nasıl bu kadar etkili hale geldiğini anlayacağız. Bunun sırrı amonyak adı verilen bir maddeye dayanıyor. İdrar bir süre saklandığında kimyasal bir reaksiyon meydana gelir ve amonyak oluşur. Bu güçlü baz kumaşlara uygulandığında yağları ve birikmiş kirleri çözmeye yardımcı olur. Amonyakların yağ moleküllerini kırma yeteneği, giysilerin daha verimli bir şekilde temizlenmesini sağlar. Ayrıca idrar kumaş liflerinin temizliğini artıran bir dizi doğal tuz içeriyordu. Ama her idrar kullanılmıyordu. Romalılar idrarı vücutlarından çıktıktan hemen sonra kullanmazlardı. Bunun yerine büyük kaplarda saklarlar, böylece amonyak yoğunlaşır ve etkinleşirdi, böylece daha etkili hale gelirdi. Zamanla saklama yöntemleri ve fermantasyon süreci, sıvının yeterince güçlü olabilmesi için kritik hale geldi. Gerçek şu ki Roma'da giysi yıkama yaygın bir ev işi değildi. Romalılar giysilerini evlerinde yıkamak yerine fulonika olarak bilinen özel kamu çamaşırhanelerine götürürlerdi. Bu çamaşırhaneler, insanların giysilerini temizleyebilecekleri yerler olmakla kalmazdı. Aynı zamanda şehrin temiz ve işlevsel kalmasını sağlamak için önemli işler yapılan kentsel yaşamın kalbiymiş. Fulonikalar, özellikle pazarlar ve alışveriş merkezlerinin yakınlarında olmak üzere şehirde dağılmıştı ve Roma'nın sosyal yaşamında önemli noktalar haline gelmişti. Bir fulonika'nın işleyişi büyüleyiciydi. Bu çamaşırhaneler temizlik, ağartma ve kumaş işleme tekniklerini ustalıkla bilen yüksek uzmanlığa sahip fulonlar tarafından yönetiliyordu. Fulonlar sadece idrarı nasıl kullanacaklarını bilmekle kalmayıp, aynı zamanda kil, kül ve zeytinyağı gibi diğer doğal kaynakları da kullanarak maksimum temizlik gücü sağlıyordu. Bu işçiler, giysilerin mükemmel olmasını sağlamak için mevcut kaynakları nasıl manipüle edeceklerine dair derin bir pratik bilgiye sahipti. Çamaşırhanelerdeki yıkama süreci uzun ve titizdi. İlk olarak giysiler büyük tanklara yerleştirilip depolanmış idrarla doluyordu.
İşte sihir burada başlıyordu. Fulonlar giysileri suya atmakla yetinmez, tanklara girip giysileri ayaklarıyla eziyorlardı. Tekrar tekrar mekanik bir hareket simüle ederek idrarın kumaşlara iyi nüfuz etmesini ve gömülü kiri ve yağı çözmesini sağlıyordu. Bu işlem son derece önemliydi çünkü idrarın işini etkin bir şekilde yapmasına yardımcı oluyordu. Kir çözüldükten sonra giysiler tanklardan çıkarılır, elle sıkılır ya da saka rolls adı verilen ahşap bir pres kullanılarak sıkılırdı. Sonra giysilerdeki her türlü kalıntıyı temizlemek için bir sopa ile vurulurdu. Bu prosedür kumaşlarda hiçbir kirin kalmamasını sağlamak için yardımcı olurdu. Ama süreç burada bitmiyordu. Yıkandıktan sonra giysiler temiz suyla durulanmalıydı, İdrarın kalan kalıntılarını temizlemek için. Fulonlar çoğunlukla Roma'nın kamu su temin sistemlerinden su kullandıkları için giysilerin mükemmel temizlenmesini sağlamak adına oldukça karmaşık bir altyapıya sahipti. Eğer bir giysi ilk yıkamadan sonra hala lekeler bırakıyorsa, işlem tamamen temizlenene kadar tekrarlanıyordu. Tüm bu işlemden sonra giysiler dışarıda kuruması için asılırdı. Giysiler tekrar fazla sudan arındırılır ve sonra büyük askılara güneşte asılırdı. Kururken üzerlerinde herhangi bir tüyü temizlemek için fırçalanırlardı. Ama işte başka bir şaşırtıcı kısmı, beyaz giysiler özel bir şekilde işlenirdi. Onlar daha fazla ağartılmak için sıcak sülfür kaynaklarına yakın yerlere yerleştirilirdi. Bu sülfürle ağartma işlemi beyaz giysilere ekstra bir parlaklık verir ve onları kar gibi beyaz bırakırdı. Diğer taraftan renkli giysiler, kumaşın canlı rengini korumaya yardımcı olan ve kalıcı lekeleri çıkaran doğal toprak karışımlarıyla işleniyordu. Kuruduktan sonra giysiler sahiplerinin adıyla etiketleniyordu. Böylece müşteriler tarafından alınabilir ya da anlaşmaya göre teslim edilebilirdi. Ancak temizlik dışında fulonikalarda ayrıca hasar görmüş giysilerin onarılması, kumaşların yumuşatılması ve bazı durumlarda giysilerin boyanması gibi diğer işlemler de yapılırdı. Roma çamaşırhaneleri sadece iş yerleri değil, aynı zamanda iş, politika ve hatta felsefe üzerine konuşulan sosyal değişim merkezleriydi. Ve tabii ki fulonikalardaki iş gücü çoğunlukla köle iş gücünden oluşuyordu. Birçok köle çamaşırhanelerde çalışırken çamaşırhane sahipleri işin yönetimi ve müşteri ilişkileriyle ilgileniyorlardı. Fulonikalarda nasıl çalışıldığına dair mükemmel bir örnek, günümüze kadar çok iyi korunmuş olan Pompei'deki Stefano'nun Fulonikası'dır. Bu çamaşırhane aslında bir ev olarak kullanılan bir binada yer alıyordu ve başarılı bir çamaşırhane işletmesine dönüştürülmüştü. Stefano'nun sahibinin kalıntıları yerinde bulundu. Muhtemelen yetmiş dokuz M S yılında Vezüv'ün patlaması sırasında ölmüştü.
Bir girişimci olarak başarısı, altında çalışan birçok çalışan ve köleyle birlikte açıkça ortadaydı. Fulonikalalar, Roma ekonomisinde çok önemli bir rol oynuyordu. Sadece Romalıların günlük yaşamı için gerekli olmakla kalmıyor, aynı zamanda ekonomik bir motor işlevi görüyordu. Kamu tuvaletlerinden idrar toplama, vatandaşların idrar yaparak sıvıyı çamaşırhanelerde kullanılmak üzere sağladığı bir etkinlikti ve bu etkinlik sürekli bir kaynak akışı yaratıyordu. Fulonikalaların ekonomik gücü o kadar büyüktü ki İmparator Vespasianus idrar toplama üzerinde bir vergi koymaya karar verdi ve buna Vectigal Urine denildi. Bu vergi, toplanan idrarı satın alan tüccarlardan ve çamaşırhane sahiplerinden alınıyordu. Ve işte Vespasianus'a atfedilen ünlü söz, pecunia olet yani para kokmaz. Söylenene göre, oğlu Titus idrarla para kazanmanın ahlaki olduğunu sorguladığında, Vespasianus ona paranın para olduğunu, kaynağı ne olursa olsun cevabını vermiş. Gerçekten şaşırtıcı ki idrar toplama, buna bağlı bir vergiyle birlikte Roma ekonomisinin ayrılmaz bir parçası haline gelmişti. Şimdi ne düşündüğünü öğrenmek istiyorum. Bu koşullarda bir Roma çamaşırhanesinde çalışır mıydın? Yoksa çok garip mi bulurdun? Yorumlarını bırak, eğer bu hikaye seni şaşırttıysa videoya beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı ve eski Roma hakkında daha fazla ilgi çekici içerik kaçırmamak için bildirim çanını açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kaçırma.